Saygıdeğer izleyicilerimiz, Facebook kullanan izleyicilerimiz için çok çok önemli bir haberi paylaşacağız. Evet, sosyal medya bildiğiniz üzere pek çok kişi için pek çok sorun oluşturmaya devam ediyor. Kişilerin özel ve gizli bilgilerinin maalesef birileri tarafından ele geçirildiği ortamlar haline gelmiş durumda. Bununla ilgili olarak Almanya'dan çok önemli bir açıklama var. Almanya'da üst düzey devlet kurum ve kuruluşlarına bir yazı gönderen özel bilgi ve verilerin korunmasından sorumlu Federal Bilgi Koruma Komiseri kullanıcı bilgilerinin güven altında olmadığını belirterek devlet kurumlarına ait tüm Facebook hesaplarının bir an önce kapatılması istendi. Yani bunu devlet kurumları için söylüyor ama devlet kurumlarının hesapları tehlikedeyse bizim gibi vatandaşların durumu nedir acaba? Vatandaşları bilgilendirmek amacıyla açılan başta federal hükümet olmak üzere tüm bakanlık ve üst düzey devlet dairelerine ait Facebook sosyal medya hesaplarının tehdit altında olduğunu ve ayrıca sayfaların veri güvenliğini sağlama koşullarına uygun olmadığını dikkat çeken yetkili, Facebook'un ABD yönetimi tarafından istenen değişiklikler yapılmadığı takdirde söz konusu sayfaların kapatılması yönünde harekete geçeceklerini duyurdu. Yani Facebook Almanya'da her an yasaklanabilir. Bunun haberi. Benzer uyarının daha önce de Federal Bilgi Koruma Dairesi tarafından yapıldığını kaydeden yetkili, Facebook yönetiminin kullanıcı bilgilerinin korunması ve başka mecralarda kullanılmasını engelleme yönünde gereken adımları atmada yavaş davrandığını dile getirdi. Uyarı yazısında söz konusu sosyal medya hesaplarının sahipleri tarafından yıl sonuna kadar kapatılmasını talep eden yetkili, aksi takdirde gelecek Ocak ayından itibaren kendi yetkileri dahilinde zorlayıcı tedbirlere başvuracaklarını söyledi. Facebook sayfalarında milyonlarca üye ve abone sahibi olduğu belirtilen federal hükümet ile bakanlıklar tarafından yapılan açıklamada ise Bilgi Koruma Dairesi'nden kendilerine gelen uyarı bilgisini doğrulayarak konunun incelendiği duyuruldu. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef sadece Facebook değil, Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarında durum gerçekten çok çok ciddi. Hiç kimsenin bir gizliliği kalmış değil. Özellikle dolandırıcılar bu Instagram ve Facebook başta olmak üzere pek çok sosyal medya ağında cirit atıyor. İnsanların özel bilgilerini çalıyor, kredi kartları numaralarını çalıyorlar, İnsanların özel fotoğraflarını çalıyorlar. Yani sözün özü değerli izleyicilerimiz, çok ama çok herkesin dikkatli olması gerekiyor. Devletin resmi kurumu ne diyor? Almanya'daki tüm resmi makamların Facebook sayfalarını kapatın diyor. Eğer Ocak ayına kadar kapatmazsanız biz zorla kapatacağız açıklaması var. Şimdi bu açıklama çok çok önemli. Almanya gibi önemli bir ülkede yapılan bu açıklamanın tüm ülkelere örnek olması gerekiyor. Onların da bir yasaklamaya gitmesini ben doğru buluyorum. Mutlak surette Facebook'la ilgili bilgilerinizi gözden geçirin değerli izleyicilerimiz. Şifrelerde vesairede bunların hiçbir anlamı yok. Tüm özel bilgileri yapılan açıklamaya göre birileri tarafından alınıyor, çalınıyor. Bu net bir şekilde ortada.
Saygıdeğer izleyicilerimiz, Instagram'dan bir haberimiz var. Instagram sadece belirli bir kitlenin kullanımına izin verdiği hikayede link paylaşma özelliğini yeniden test ediyor. Platformun test sürecine aldığı yukarı kaydır, yani hikaye bölümündeki yukarı kaydır özelliğini genel kullanıma açıp açmayacağı merak ediliyor. Instagram hikayelerinde bağlantı yönlendirme özelliğini sınırlı bir şekilde uyguluyordu. Ancak şirket tarafından yapılan açıklamaya göre bu özelliği genişletebilmek için yeni bir çalışma başlatıldı. Yeni özellik bağlantıyı yukarı kaydırmak yerine bir bağlantı etiketi sunuyor. Bu etiketler üstüne tıklanınca çalışarak yukarı kaydırma bağlantısı ile aynı işlevi görecek. Yani hikaye bölümüne bir link koyabileceğiz. Instagram'ın ürün müdürü yapmış olduğu açıklamada test denemelerinin şimdilik küçük bir aşamada olduğunu ve insanların bağlantılardan nasıl yararlanabileceğini öğrenmek üzerine olduğunu söyledi. Yeni özellikte yanlış bilgi ve spama özellikle dikkat edilirken insanların gönderdiği bağlantı türleri de izlenecek. Evet değerli izleyicilerimiz, sosyal medyada da maalesef Instagram bir çılgınlık halini almış vaziyette. Instagram hiç kimsenin elinden düşmüyor. Ben tabi biraz farklı kullanıyorum Instagram'ı vesaire. Özellikle bizim Türkçe Haber ve Emekli TV için kullanıyoruz. Özel hiçbir paylaşımda bulunmuyoruz. Hal böyle olunca da biraz kafamız rahat diyebiliriz. Herkesin dikkatli olması gerekiyor. Özellikle çocukların çok çok dikkatli olması gerekiyor. Herkes bizler gibi iyi niyetli değil. Kötü insanların da bu dünyada yaşadığını unutmamamız gerekiyor. İşte görüyorsunuz, Instagram aldı başını gitti. Facebook aldı başını gitti. Daha neler göreceğiz? Dünya bu bizim cep telefonlarımızın içerisine sığdı. Aynı zamanda bu cep telefonları arkadaşlar birer muhbir. Yani bizim bilgilerimizi birilerine veriyor. O cep telefonlarına yüklemiş olduğumuz programlar emin olun zaten bir yerlere bağlı ve bizim cep telefonlarımızdaki en özel bilgilere dahi ulaşabiliyorlar. Ne diyelim? Allah insanları kötülerle karşılaştırmasın ama biz tedbirimizi mutlak surette almak zorundayız. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Belçika Türkiye'yi güvenli seyahat listesine almadı. Almayınca da maalesef pek çok tur operatörü Türkiye uçuşlarını ve tatil rezervasyonlarını iptal etti. Bununla ilgili bir gelişme var. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Belçika tur operatörü TUI seyahat kısıtlamaları nedeniyle bu yaz tatilinde aralarında Türkiye'nin de bulunduğu Avrupa Birliği dışındaki ülkelere yönelik tüm paket tatillerini iptal etti. Tur operatörü turizm hareketliliğinin en yoğun olduğu Temmuz ve Ağustos döneminde Türkiye, Tunus, Dominik Cumhuriyeti gibi popüler tatil ülkelerine artık turist gönderemiyor, göndermeyecek. Hollanda'da yayınlanan The Telegraph gazetesine göre TUI bu kararı Avrupa Birliği seyahat kısıtlamaları nedeniyle aldı. TUI Belçika sözcüsü yapmış olduğu açıklamada Avrupa Birliği dışında zorunlu olmayan seyahatlerin hala önerilmediğine işaret ederek bu konuda yakın gelecekte bir değişiklik olasılığı olmadığını vurguladı. TUI sözcüsü Avrupa dışındaki varış noktalarının neredeyse tamamı hala kırmızı listede ve muhtemelen bir süre daha öyle kalacak.
Müşterilerimize netlik sağlamak için Temmuz ve Ağustos aylarında Avrupa dışındaki tüm varış noktalarına yönelik paket tatilleri iptal ettik açıklaması yaptı. TUI'nin iptal ettiği tatil ülkeleri arasında Türkiye'nin yanı sıra Tunus, Meksika, Jamaika, Maldivler, Dominik Cumhuriyeti ile Miami'de bulunuyor. Şirket yüksek sezon öncesi müşterilerine Avrupa Birliği sınırları içerisinde diğer seçenekleri zamanında sunmaya çalıştığını belirtti. Avrupa Birliği içinde gidilecek bölgenin yüksek vaka sayıları nedeniyle kırmızı listeye alınması halinde yolcular kalkıştan 3 hafta öncesine kadar farklı bir varış noktası seçebilecek. Yani 3 hafta öncesinden nasıl bilsin kardeşim adam? Avrupa Birliği Komisyonu yüksek vaka sayıları nedeniyle Türkiye'yi zorunlu haller dışında gidilmemesi gereken ülkeler listesinde tutmaya devam ediyor. Avrupa Birliği'nin seyahat kısıtlaması uygulamayacağı ülkeler ise şunlar: ABD, Arnavutluk, Avustralya, Çin, Hong Kong, Güney Kore, İsrail, Japonya, Lübnan, Kuzey Makedonya, Ruanda, Sırbistan, Singapur, Tayland, Yayvan ve Yeni Zelanda. Evet değerli izleyicilerimiz, turizm sektörü gerçekten can çekişiyor diyebiliriz. Hal böyle olunca da maalesef ortaya çok üzücü bir tablo çıkıyor. Türkiye hala Belçika'nın ve pek çok ülkenin riskli gördüğü ülke, sakın gitmeyin uyarıları yapılıyor. Bakalım bu sıkıntı ne zaman bitecek? Saygıdeğer izleyicilerimiz, Belçika başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok noktasında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir gelişmeyi hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Belçika'nın Lier kentinde yurt dışında gayrimenkulü olduğu tespit edilen 25 aile kaldıkları sosyal konutları terk etmek zorunda kalacak. Türkiye, Fas, Gürcistan ve Polonya kökenli ailelere Eylül ayına kadar taşınmak için süre tanındı. Nisan ayından itibaren kira indirimi almadan tam kira ödemeleri istendi. Türkiye özelinde konuşacak olursak değerli izleyicilerimiz, Belçika'da yaşayıp sosyal konutlarda oturan ya da herhangi bir sosyal yardım alanlarla ilgili durum ciddi. İhbarla, şikayetle vesaireyle bir şekilde Belçika hükümeti bu vatandaşların ülkelerinde, Türkiye'de bir gayrimenkulü yani evinin olduğunu, parasının olduğunu bir şekilde öğrenmişler. Nasıl öğrendiklerini ben biraz sonra size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi diğer belediyesi şunu diyor. Belçika yasalarına göre dar gelirli aileler düşük ücretli sosyal konutları kiralayabiliyor. Ancak yurt dışında bile olsa mal varlığı olanlar bu haktan yararlanamıyor. Ağustos ayında diğer belediyesi 1135 konut kiracısına yurt dışında mülk sahibi olmanın yasak olduğunu ve bir soruşturma yürütüleceğini hatırlatan bir mektup gönderdi. Ancak kimseden dönüş almadı. Daha sonra yapılan araştırmalarda en az 25 ailenin yurt dışında evlerinin olduğu ortaya çıktı.
Sosyal konutları terk etmek zorunda kalan ailelerin ayrıca burada kaldıkları süre için elde ettikleri yardımları iade etmeleri gerekiyor. Bazı ailelerin 35 bin euroya kadar yardım parası iade edecek olması ciddi bir durum. Diğer Sosyal Konut Derneği Müdürü yapmış olduğu açıklamada bu sosyal kiracılar kuralları ihlal ediyor. Sosyal konut kiralayanların gayrimenkul sahibi olmasına izin verilemez. Ne ülkemizde ne de yurt dışında bu Flaman mevzuatında açıkça belirtilmiştir açıklamasını yapıyor. Diğer belediyesi sosyal konutlara olan yüksek talep nedeniyle böyle bir soruşturma yapmak zorunda kaldıklarını ifade etti. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Belçika'daki durum şu. Bugün bu iş başladı. Yarın diğer belediyeler de bunu yapacak. Diyecekler ki sosyal konutlarımızda kimler oturuyor? Ali oturuyor, Veli oturuyor. Gel kardeşim bakalım. Senin Türkiye'de herhangi bir mal varlığın var mı? Yok, şu yok, bu yok. Herhangi bir şikayet ya da herhangi bir şekilde ilgili belediye sizinle ilgili Türkiye'de bir gayrimenkulün olduğu bilgisini alırsa siz de yaşamış olduğunuz bu sosyal konutlardan çıkartılacaksınız ve almış olduğunuz sosyal yardımları iade edeceksiniz. Bu açık bir şekilde anlaşılıyor ve kurallara, kanunlara da uygun olduğu yetkililer tarafından defalarca ifade ediliyor. Aynı zamanda bu kişilerin, özellikle Türklerin Türkiye'de villaları olduğu ortaya çıkıyor. Belçika'da sosyal konutta, Türkiye'de villada. Ben bu konuyla ilgili aslında çok yorum yapmak istemiyorum. Ama sizlerin çok çok yakından ilgileneceği bir konu var. Bunu sizlerle paylaşacağım.